Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Dolunay'dan bahsedeceğiz. Balık Dolunayı ne olmuştu geçen yeni ayda? Neptün balık konumu Başak yeni ayının karşısına gelmişti. E, bu durumda ne oluyor? E, zorlamalı oluyor bir takım şeyler. Neler zorlamalı oluyor? Özellikle ilişkileri çözümlemek bakımından bir takım zorlanmalar oluyor. Çünkü Başak her şeyin nesnel, somut, analizci tarafı iken e, balıkta işler biraz daha duygusala gidiyor ve karışıyor. Değil mi? O bakımdan e, bir takım çekişmeler tabii ki hem iç dünyamızda yaşıyoruz hem e, dış dünyamızda, yani sosyal bakımdan yaşayabileceğimiz şeyler oluyor bu bakımdan tabii ki. Şimdi e, ben e, burçlardan bahsedeceğim tabii ki bu e, videoda ama hani yine Türkiye haritasından şöyle bazı şeyler gösteriyorum ya arkadaşlar. Karşıt açı Başak Stelyumu üçüncü evde, dokuzuncu ev, işte burada zaten Neptün'den karşıt pozisyonu görüyoruz değil mi? Ee, hali hazırda burada zaten Türkiye'nin güney düğümü de balıkta, Uranüs'ü de balıkta ama nedir bu? Şimdi ikinci evin yöneticisi Aslan'ın üçüncü evde, yani e, sahip olduğumuz varlıklar, yollar, işte sınırlar vesaire, işte e, trafik, araçlar vesaire, yani bu konularla ilgili bir gündemler. E, bunları yakalayabildiniz mi? E, onu soralım. Yollar, trafik, araçlar, gündem, ön plana çıkan konular, işte sınırlarımızla alakalı konular falan. Ne oldu mesela bu konuyla alakalı? İşte Suriyeli kalabalık bir topluluğun sınırlarımızdan geçmesi falan e, veya belediyelerin, hani diyoruz ya e, bu Ekrem İmamoğlu'nun haritasında Jüpiter Yay burcundaydı, retro süreci yaşamıştı. O retro sürecinde işte bu tekrar e, mazbatanın verilmemesi vesaire durumları olmuştu. Bunları söylemiştik. E, yargıda olaylar gecikir, e, tekrarlanır demiştik. Aynen tekrarlanmıştı. E, işte o İmamoğlu'ndan bahsediyorum. Jüpiter'i yay olan. Şimdi belediyeler alanında Türkiye'nin altıncı evinde Jüpiter ilerliyor ve onun faaliyetleri göz önünde yine görüyoruz. Ne o işte araçları işte yeni kapıya dizme olayı var. İşte fazla ihtiyaç fazlası olan deniyor. Göreceğiz e, ne olduğunu tam olarak tabii ki konunun, ama hani biz burada tabii ki astrolojik olarak değerlendirip bu semboller ne kadar kendini gösteriyor ona bakıyoruz. İşte e, sınırlarımızda bir takım işte kalabalık işte durumlar oluyorsa, gevşeklikler varsa o konuya e, değiniyoruz değil mi? O konuda mesela gevşeklik bırakmayın diyor bir potansiyel olarak harita burada. E, o potansiyel de ortaya çıkıyor. Astroloji böyle bir şey. Yani dört beş olasılık, dört beş anlam var. O anlamlardan birinin eğer orada bir e, durum varsa ortaya çıkması ve o sembolikler aynı olması. Ne o sınırlarda bir gevşeklik, bir orada e, iyileştirilmesi gereken bir durumun olması yani. Orada e, daha e, kontrol edebilmemiz lazım bir takım şeyleri gibisinden düşünülebilir. E, tabii ben yani yazımda da e, yazıyorum. E, bir takım şeyleri, detayları oradan da okuyabilirsiniz tabii ki. E, bu tabii ki e, Dolunay'ın konusu aynı yeni ayda Neptün nasıl karşısına geliyorsa e, bu Dolunay'da da Ay Neptün'den kavuşuyor Balık burcunda. İşte ilişkilerde e, zorlanmalar, ayrılmalar, kopmalar, bir takım konularda tamamlanmalar olabilir. Projeler, sözleşmeler varsa bunların sonuçları olabilir. Hayallerle yaklaşmamak gerekiyor duruma diyorum. Bir de ilişkilerde bağımlılık geliştirme durumu olabilir. Zayıf düşme olabilir. Burada çok böyle akılla, zihinle değil, daha duygulanımlarla, o alışkanlıklarla hareket edip oranın ağırlık basmasıyla o şekilde hareket edip öyle bir yönlenme olabilir. Burada zarar görmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ama tabii ki burada çok bir takım e, mekanik hareketlerde Başak tarafında, yani sezgileri kullanmadan balık tarafına hareket ederseniz o da çok iyi değil. İkisini dengeli kullanmalısınız. Zaten astrolojinin eski hermetik öğretisi, ezoterik öğretisi de bu bir takım e, dengeler, işte burçların veya gezegenlerin yani e, ışıklı tarafı diyelim, gölge tarafları, iyi kötü tarafları olabilir. Bunları dengeli ve iyi yerinde kullanmayı e, öğretirler. Bu alanda de, derinleşmeyle alakalıdır e, bu çalışmalar. Ben de bu konularda çok çalıştım. Ezoterik alanda da çalıştım. Felsefe alanında da çalıştım. Felsefe öğretmeniyim zaten. E, bilgi alanında çalışmak gerekiyor. Tabii ki herhangi bir, bir bilgi alanı şeyinde çalışırken, mesela astroloji bir bilgi alanı değil mi? Ee, ne yapacağız o zaman yani? Bu felsefemizi kuvvetli tutmamız gerekiyor. Ee, ve ne gerekiyor? Ee, bu ezoterik e, derinlikle de alakalı ilgilenmemiz gerekiyor ki anlayabilelim. Çünkü her şey gözle görünür değil. Bu sistemin bir geometrisi, matematiği var. İlla somutçu böyle Newton matematiğiyle, Newton fiziğiyle e, bakma durumumuz yok. Ama şunu da söyleyeyim, Newton da aslında bayağı e, ezoterizmle ilgilenmiş bir insan. Onu işte yanlış anlıyorlar. Sadece söylediği şeyleri e, sadece bu çok nesnel bir bilimsel şey olarak şey yapıyorlar ama onun hayatına bakarlarsa çok büyük ezoterik alanda da araştırmacı olduğunu görürler. Zaten astrolojiyi de incelemiş kendisi eğitimi sırasında, yani özellikle onu anlamak istiyorum demiş. Öyle bir e, anekdot da var hayatında, yani bir tartışma sırasında incelerseniz, okursanız görürsünüz, araştırın diyorum her şeyi. Şimdi tabii ki burçlara gelelim hemen. E, Koç burcuyla başlayalım isterseniz. Şimdi Koç burcu e, dediğimiz zaman Balık burcu zaten onun on ikinci ev alanına geliyor. Başak burcu da altıncı ev alanına geliyor. Burada altı on iki arası bir durum var. İşler güçlerle uğraşmalar, yorulmalar, yıpranmalar olabilir. Bazı fedakarlık durumları olabilir. Bunları düzenlemek üzerine e, uğraşacaklar. Yanında çalışanlar konusuna dikkat etsinler. Evcil hayvanları konusuna dikkat etsinler. Burada rutin düzenlerini, ofislerini toparlamaları yine e, konusu gündemde olacaktır. Dalgınlıklara dikkat etsinler, kayıplara dikkat etsinler bu bakımdan e, diyorum. Yorucu olan durumlarda da dinlenmeye özen göstersinler. Boğa burçlarına gelirsek, yükselen olarak özellikle zaten ifade ediyoruz. E, boğa burçları için balık alanı zaten on birinci evi temsil ediyor ve beşinci e, evlerine de Başak geliyor. İşte burada aşk, sosyallik, içine girdikleri gruplar, e, bu bakımlardan etkilenmeler durumları var tabii ki. Ama kişisel alanda bu Başak'ta çok fazla stelyum olması da e, bir bakıma girişimler bakımından e, olumlu gözüküyor ama e, bu bir takım arkadaş ortamlarından gelebilecek zayıf düşmeler ve yanılgılara dikkat etmeleri lazım grup e, faaliyetlerinde. Biraz e, burada e, ne diyelim e, çok e, bir şeyleri boşlayıp kazık yememeye dikkat edin diyorum. Özellikle e, biraz boş bulunup e, bir takım şeyler olabilir başınıza. Biraz işi e, sağlam tutun diyorum. Yani biraz destek ihtiyacınız varsa bunu anlayabilecek insanları bulmanız çevrenizde daha iyi olacaktır e, diyorum. Çünkü ne dedik? Balık e, dolunayıyla ayla birleşiyor. Biraz burada bir kırıl, kırılganlık olabilir. İşte sizin bu arkadaş grubu vesaire, geleceğe dönük hayallerle ilgili çok da e, şey olmayın, fazlaca hayalci olmayın. Yani bir hayal kurmak idealist bakımdan bir takım iyidir ama gerçekçi olmak gerekiyor. Kişisel alanınız, faaliyetiniz noktasında işte sportif, hareketli faaliyetler, eğlence hayatıyla ilgili şeyler olabilir. E, Neptün'ü de görüyoruz karşıda. Alkolü fazla kaçırmayın diyorum. Bağımlılıklara dikkat diyorum. Biraz beşinci evde aşk ve flört olayları da e, olabilir. Çocuklarla ilgili evliler için, çocuklarla ilgili e, konularla ilgili faaliyetler olabilir diyorum. Burada o noktada biraz koşturup yorulabilirsiniz. Evet. E, şimdi yükselen ikizlere gelirsek, e, ikizler tabii ki e, bu e, balık özelliğini onuncu ev kariyer alanından, Başak'a da dördüncü evlerinden kök yuva özel hayat dediğimiz alandan alıyorlar e, dolunay aksını. E, bu kariyer önündeki durumlarıyla alakalı bir takım e, faaliyetlerde bulunacaklardır. Özellikle E, sezgisel bakımdan işlerle uğraşanlar bakımından bu daha alışılageldik bir durum olabilir ama toplum önündeki durumda e, Neptün Ay burada kavuşum yapıyorsa zora düşmemeye dikkat etmeleri gerekiyor. E, burada biraz daha tabii ki kendi içlerinde yapacakları daha nesnel analiz e, burada e, dengeyi sağlayacaktır. Ebeveynlerle ilgili konular olabilir. Özel hayat ile e, iş hayatı, kariyer hayatının e, yönleri arasında biraz zıtlaşmalar olabilir. Burada biraz zorluk e, geçirebilirler. Biraz yer değiştirme durumları olabiliyor tabii ki. E, bu dördüncü evlerinde Başak'ta yoğun etkiler varken, gezegen dizilimi varken ki zaten analitik dereceye geliyor. Yani Merkür Venüs Başak'ta, sonra teraziye geçiyor. Ee, biraz yer değiştirme konuları ve sonrasında belki rahatlama durumu ortaya çıkabilir. Yani bir şeyler sonlanıyor, bir bölüm sonlanıyor, öyle devam ediyor diyebiliriz. Çünkü köşe bir eve geliyor, onlar için önemli. Şimdi yengeç yükselenlere gelirsek, e, yengeç yükselenlerde tabii e, balık dokuzuncu evlerine geliyor. üçüncü evde Başak'ı görüyorlar. Burası eğitim, zihinsel faaliyetler, medya sektörüyle ilgilenenler için burada çalışmalar olabilir. E, işte gazete, yazarlık gibi şeylerle uğraşanlar için, eğitim konusuyla uğraşan yükselen yengeçler burada biraz daha e, faaliyet durumuna geçip bu konuları inceleyebilirler. Zaten eğitim dönemleri de başlıyor. E, Eylül ayındayız. Sonuç itibariyle bir takım burada eğitim derken tabii ki yan eğitimlerde, kurslarda e, gündeme gelebilir. Bunlarla ilgilenecekler. Burada soyut somut arasında biraz daha elle tutulur şeylerle ilgilenmeleri, biraz bunun elemesini, analizini yapmalarını tavsiye edelim kendilerine. Çünkü eğitim konusunda yanılmasınlar. Neptün Ay balıkta kavuşum yapıyor. E, idealist olabilirler ama e, böyle çok uzun vadeli, dokuzuncu evlerine geliyor çünkü balıkçı, uzun vadeli ve e, yanlış yollara girmeyin diyorum. Eğitim alanında seçim yapacaksanız e, gerekirse e, danışmanlık alın bu konuda, çünkü uzun vadeli seçimler yapacak arkadaşlara diyoruz. Özellikle siz danışmanlık alın. Ben de zaten bir eğitimci olduğum için hani o konuda gençlere yardımcı olmayı daha çok istiyorum aslında. Şimdi böyle bir durum var tabii. Onun dışında uzak yollar, yolculuklar, çevre ilişkileri gündeme geliyor. Ee, burada söz iletimlerine dikkat etmek gerekiyor. Ee, burada ölçülü olmak gerekiyor. Bunlar da görünüyor. Kardeşlerle ilgili, çevrenizde kardeş gibi olanlarla ilgili konularda faaliyetleriniz olabilir. Ee, yine kendiniz okuyup, araştırıp, yazarak çalışmalar yapıp sezgisel de olabilir bu. Bir takım çözümlemeler içinde olabilirsiniz. Bu konuda iyi sezgilerinizle araştırmanızı dengede götürmenizi tavsiye ederim. Şimdi yükselen aslanlara gelirsek, yükselen aslanlar tabii Biraz e, balığı sekizinci evlerinden alıyorlar, zorlayıcı bir yerden. E, iki sekiz aksı ikinci evde maddiyat alanında e, başaklar geliyor stelyumu ki e, burada e, tabii ki ne olacaktır? E, başkalarından alınan kaynaklar, sekizinci ev krediler, burada borç alacak konuları falan burada biraz sizi zorlayabilir. Bu konuyla ilgili bir takım neticeler alabilirsiniz. E, biraz tabii burada e, eğer fazla açılım yapıldıysa borçlarda burada bir takım sıkıntılar olabilir. Biraz e, zorlayıcı durumlar olabilir diyorum. Burada tabii ki dank eden nokta ne? Karşıt görüyorsunuz ya, Başak'ta ikinci evde e, dizilim var. E, burada artık kendin üretmek, kazanmak noktasını iyi dengelemeniz gerekiyor e, diyorum. Burada borç alacak dere, dengesi de iyi dengelenmeli. Burada ortaklı işler yapıyorsanız o konuda biraz dikkat, yanılgıya uğrayabilirsiniz. Bir takım noksanlar, eksiklikler olabilir. Beraber yapılan işlerdeki maddi konularda, yani beraber bir işlere imza atıyorsanız maddi konularda da e, dikkat edin diyorum bu dönem için. Ee, Başaklara gelelim. E, yükselen başaklara gelirsek e, zaten balığı karşıt bir figürden alıyorlar. İlişkileriyle, ortaklıklarıyla alakalı konu, bu konuda eksiklik, noksanlık veya ortak beraber biriyle yola çıktılarsa bu kişiyle alakalı eksiklik, noksanlık konularına dikkat etmeleri gerekiyor. Anlaşma sözleşmeleri dikkat etmeleri gerekiyor. Çok fazla. Burada bir eğer ortak eksikliği flört anlamında da olabilir hissediliyorsa e, burada bu kendini iyicene gösterecektir diyorum. Başak tarafında zaten yükselenin üzerinde dizilim olduğu için gezegenler stelyum. Bu noktada ne olacaktır? E, girişimleriniz noktasında kendi elinizle, direksiyonunuzu elinize alarak bir şeyler, faaliyetlerde bulunma durumunuz var e, diyorum. Burada tabii ki e, agresyondan da kaçınmak gerekiyor. Güneş-Mars kavuşumu var. E, burada e, direksiyon diyoruz ya, o yükselen burcu e, idare etmek, kendini idare etmek bakımından, olayları başlatmak bakımından. E, tabii ki burada Mars da var. Yani trafikte mesela dikkat edin. Olayları başlatırken sportif faaliyetlerde dikkat edin. E, fazla güç kullanımına dikkat edin. Dikkatli olun genel anlamıyla diyorum. Karşı tarafı gözetmek bakımından da e, olabilir bu faaliyetler yani. Biraz gözünüz açık olsun. Evet, yükselen e, terazilere gelirsek, e, yükselen terazilerde durum e, nedir? Tabii altıncı ev noktasıyla alakalı bu etkiyi alacaklar, balık etkisini. Başak on ikinci evlerinde kalıyor. E, onlar için de biraz zorlayıcı durum. Çünkü on iki altı biraz iş, çalışma, rutin, düzen hani e, ile ilgili konulardır. E, biraz dalgınlık durumlarına, dinlenme durumlarına dikkat e, diyorum. Sağlıkları bakım açısından bakım konusuna e, dikkat etmeleri gerekecektir. Yanında çalışanlara dikkat etmeleri gerekecektir diyorum onlar için de. E, tabii ki karşılıklı olarak aksı okuyoruz. Aynı Koç burcundaki gibi, yani terazide tam karşıtına alıyor. E, tabii burada Neptün ve Ay altıncı eve geldiği için burada özellikle beslenme konusu teraziler için, e, çünkü bağırsak noktasında ifade ediyor aynı zamanda, e, beslenme konusuna, titizliğe dikkat etmelerini daha çok e, söylüyorum. E, mesela Koç için e, dalgınlığa dikkat et demiştik. Teraziler için bu biraz daha beslenme yönünde, estetik konular yönünde e, titizlik, hijyen noktasında dikkat etmeleri gerekiyor. Yanında çalışan kişiler, beraber çalıştıkları kişilerle alakalı dikkat etmeleri gerekiyor. Biraz e, yorgunluk hali olursa da iyi dinlendirmeleri gerekiyor. Yoksa iş yerinde çalışma hayatında altıncı eve geliyor ya, burada dalgınlık yapabilirler. Buna dikkat diyorum. Evet, e, yükselen akreplere geldik. Yükselen akrepler e, tabii ki on birinci ev noktasında başağı alıyorlar. beşinci ev noktasında da balığı. Aşk, ilişkiler bakımından iyi ama çok kendinizi kaptırmayın diyorum bu aşk konusunda veya sportif faaliyetlerde dalgınlık yapmayın. Aşk konusunda da böyle çok idealist kendinizi kaptırmayın ama çok yükselebileceğiniz ya da alçalabileceğiniz durumlar içerisinde olabilirsiniz. Hani idealistçe yaklaşırsak burada e, işte tabii flört ilişkisi bakımından yükselmeler iyi, böyle hayallerin gerçekleşebileceği şeyler de olabilir ama düşmeler de olabilir. Beklentiniz olmadı, idealist yaklaştınız, hayal kırıklığına oldu, o, düştünüz ve ne oldu? Burada bir kırıklık yaşadınız. Bu da olabilir. Arkadaşlar noktasında, to-, içine girdiğiniz gruplar, topluluk noktasında faaliyetler olabilir. Burada yeni şeyler de öğrenebilirsiniz, faydalı şeyler. Başak bu alanınıza geliyor. Ee, çevreden daha destek alabilirsiniz bu noktada diyorum yani. Sportif faaliyetlerde dalgınlığa dikkat diyorum tekrar. Şimdi yükselen yaylara geldiğimizde e, ne diyoruz efendim? Onların tabii yine köşe evlerine geliyor. onuncu evlerinde Başak becerilerini gösterdikleri alan. Karşıda dördüncü evde e, ne oluyor? Ay Neptün e, balık burcunda. Tabii burada ailevi konular, burada düzenlemeler gerekiyor. Ebeveynlerle ilgili fedakarlık gerektiren konular olabilir. E, tabii ki onlar için de bir takım e, domestik konular diyoruz. Özel yaşam, evle alakalı bir takım e, değişiklikler de olabilir. E, burada bağımlılık konusuna dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle e, yaşamlarındaki bütün takım rutin düzenlerle ilgili şeylerle de yüzleşebilirler. E, burada kırıklık yaşıyorlarsa bu konuyla alakalı şeyler olabilir. Aile ilişkileri desteği şu an önemli olmuş oluyor. E, yay yükselen yaylar. onuncu evde kariyer iş noktasında bir şeyler yapmak, çalışmak, E, burada ön plana çıkmak, toplum önüne çıkmak bir takım şansları yerine e, getirebilir. Çok kapalı kalmak, işte burada karşıtlığı görüyoruz. Kapalı kalmak biraz daha melankolik durumlara yol açabiliyor e, diyorum. Tam becerinizi göstereceğiniz zaman aslında e, bu Başak'taki stelyum toplanması. Daha sonrasında zaten bu Merkür Venüs özellikle zaten teraziye geçtiğinde daha da sizin için iyi bir noktaya gelecek. Sosyal ilişki ve çevre ile bir takım faaliyetlere girişmekte de daha da açılım olacaktır diyorum. Burada biraz Mars da onuncu evinize geldiği için kuvvet azim koyarak çıkışlar yapmak söz konusu olabilir. İş ilişkilerinde üstleriniz varsa üstlerinize dikkat diyorum yönetimde. Kendinizi ortaya koyarken dikkat edin, tartışmalara dikkat edin diyorum. Ee, yükselen e, oğlaklara geldik. Yükselen oğlaklar e, tabii ki dokuzuncu ev noktasında başağı alıyorlar. Burası tabii ki onlar için daha nedir? Yurt dışı e, bir takım daha uzak hedeflerle alakalı konular olacaktır. Düşünceleri, inançlarıyla ilgili konular olacaktır. Zaten sistematik bir düzeni önemseyen bir burç. Bu noktada daha dengeli düşünceler üretmek e, noktası geliyor. Üçüncü evlerine de balık geliyor. İşte çevre ilişkilerinde biraz dikkat diyorum. Burada duygusal beslenmeye ihtiyaç olabilir. Yolculuklarda özellikle diyorum ki dalgınlığa dikkat edin. E, uykusuz, dinlenmemiş olarak yola çıkmayın. Bu konuya dikkat edin. E, biraz eğer okuyup yazıp çiziyorsanız bu konuda e, araştırmacılığınız fayda sağlayacaktır size. Değişik şeyler keşfedebilirsiniz. Fikirlerinizi geliştirmek bakımından e, diyorum. E, ve yolculuklardan bir takım kısmetler gelebilir. İyi değerlendirirseniz özellikle uzak noktalarla alakalı çalışıp faaliyet içerisinde olanlar varsa bu noktadan e, faydalar gelebilir e, diyorum. Ama tabii ki düşünsel noktada, zihinsel noktada, yani yolculuk bile olmasa bile zihinsel bir yolculuk olarak düşünürsek burada düşünsel bakımdan iyi açılımlar yakalamalar yakalamak mümkün. Şimdi e, yükselen kovalara gelirsek, yükselen kovalarda e, ne olmuş oluyor? E, tabii ki onlar e, bu başak etkisini sekizinci evden alıyorlar. İkinci eve e, balık geliyor. Burada tabii maddi noktada ve ortak hareketler noktasında biraz zorlayıcı krizli durumlar olabilir. Çünkü kova yapısı işte Başak'ın bu eleştirel kılı kırk yaran e, tarafıyla çok da uyuşamıyor ince detaycı noktasıyla. E, ve balık da onun için ikinci ev ama daha duygusal bir nokta. E, biraz daha zorlayabilir bu e, açılarla birlikte sekizinci ev ikinci ev arası. E, maddi harcamalarda dikkat edin diyorum. Çok fazla açılmayın. Burada tüketici bir nokta olabilir Neptün'le birlikte. E, sınırsızlık veren bir etki çünkü Neptün e, ve kontrolsüzce yapıyor. Yani burada bir Mars olsa evet ben parayı harcıyorum diye e, kuvvetle bunu ortaya koymak mümkün. Ama e, nedir burada? Neptün var. Biraz daha kontrolsüz işlerin gelişmesi ayla kavuşurken e, ve e, biraz sekizinci ev tabi ortak hareket edilen işler olduğu için e, burada buradan bir başarı var ama sağduyuyla daha böyle hareket ettiğiniz noktada buradan e, biraz başak noktasıyla ilgili konularla fayda sağlayabilmeniz e, mümkün. Ne dedik işte daha titiz, daha eleştirel vesaire bir takım e, bu yetenekleri başkalarında olabilir, başkalarıyla çalışıyorsan çünkü ortağın yeteneği anlamına geliyor sekizinci ev sizin açınızdan. E, ve bu bakımdan kişilerden faydalar, destekler görebilirsiniz e, diyorum. E, ve son burcumuza geldik. E, balık. Balık yükselenler. Evet, Başak'a tam yedinci evinizden alıyorsunuz ilişki, ortaklık e, ve yükselenin üzerinde Ay Neptün kavuşumu. Burada işte kişisel alanda biraz dağılma ve kararsızlıklar noktasına dikkat edin diyorum. Burada destekler gelebilir. Stelyum var yedinci evden ama dalgınlıkla gelebilecek durumlarda karşıt ortak figürler, ortak ya da karşıt kişileri ifade ediyor. Buradan bir baskı altında kalabilirsiniz ortaklık konusuyla alakalı e, sıkıştırma olabilir. Mars da geliyor buradan, yani bir takım şeye dikkat edin. Bir kere e, yine bu dalgınlık noktasına, çünkü direksiyon alanı yükselen burç üzerine Neptün Ay kavuşumunu gördüğümüz için e, burada dalgınlığa dikkat edin. Girişimler yaparken kendinizi çok e, da e, bırakmayın diyorum. İşte bağımlılıklar konusu zaten balık ve Neptün'le alakalıdır. Öyle bir tur başlatmayın. Bağımlılıklarınız artabilir. İşte alkol, sigara vesaire veya bir şeyine, birilerine ihtiyaç. Ay Neptün figürü, işte anne gibi veya kadın gibi figürler olabilir. Her iki cins içinde bunlarla alakalı eksiklik, yani bir yakınlık ihtiyacı olabilir. Zaten yedinci evde flörtü ifade ediyor. Her iki cins içinde burada bir tamamlama ve sağduyulu bir şekilde bunu yapma noktası olabilir. Hayatınıza girecek kişiler, doğru kişiler bir takım düzenlemeler e, yapabilir ve bu desteğe ihtiyaç duyabilirsiniz siz de. Ama çekişmeler noktasında dikkat edin e, diyorum. E, ve bu şekilde burçlarımızı da tamamlamış oluyoruz efendim. E, tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.